Merhaba, iyi akşamlar. Benim ismim Yunus Emre Ulutürk. Fatma Zehra Ulutürk'ün babasıyım. Fatma Zehra Ulutürk, osteogenesis imperfecta cam kemik hastası. sekiz Kasım iki bin on yedi tarihinde dünyaya geldi ve yedi parça kırıkla dünyaya geldi Fatma Zehra. Kafatasında üç parça olarak köprücük kemiği sağ kol ve sol bacağında kırıklarla dünyaya geldi. Bugün ise Fatma Zehra'nın on dört tane kırık yaşadık bu zamana kadar. Fatma Zehra tam iki buçuk yaşında şu an. Fatma Zehra için yapılabilecek çivi operasyonları var.
Söyleme. Baba.
Bunlar için... Efendim bebeğim.
Söyleme.
He tamam, seni söylemeyeceğim babacığım. Fatma Zehra osteogenesis imperfecta, yani Türk dilinde cam kemik hastasıdır. Bugün bir kırık yaşadık ve bu kırık bu bacağında olmak üzere bu şekilde bir arterle sabitlendi bacağı. Bu Amerikan alçı denilen bir sistemle yapıldı. Ve bacağı şu an iyi durumda. Ama bu alçı tam iki ay durması gerekiyor Fatma Zehra için.
Baba, baba söyleme. Şimdi söyleme.
Evet. Evet. Evet babacığım.
Baba baba.
He babacığım. Evet, doğru söylüyorsun.
Söyleme.
Fatma Zehra için ameliyat gerekiyor dediğim konu şudur.
Baba, baba söyleme.
Uzatma çivileri, yani teleskopik çivi operasyonları gerekiyor. Bu, bu konu ilgili, bu konu ile ilgili biz birkaç profesörle görüştük ve bir sonuç alamadık.
Yo yo. Hadi söyleme.
Nasıl bir sonuç alamadık derseniz, Fatma Zehra küçük olduğu için teleskopik çivinin onun ilerleyen yaşlarda taşıyıp taşıyamayacağını tam karar veremiyorlar.
Yo yo. Yo yo.
Ama bu ameliyatlar maliyetli bir ameliyat olduğu için ister istemez biz bu konuda yıpranıyoruz ve bu kırık Fatma Zehra için çok zor oluyor. on dördüncü kırığını yaşadı ve iki buçuk yaşında bu Fatma Zehra. Biz bazı profesörler dediğim gibi görüştük ama İstanbul'da profesörler var, Ankara'daki profesörler var. Bunlarla hep görüştük. Aynı zamanda zoledronik asit monohidrat tedavisi alıyor Fatma Zehra. altı aydan altı aya kemik güçlendirici. Kemik kalitesi yüksek çıktığı halde ve kırıklarımız devam ediyor. Fatma Zehra yaşamını bu şekilde sürdürüyor ama zor bir süreç içinden geçiyor Fatma Zehra. Osteogenesis imperfecta cam kemik hastalığı dediğimiz şey genetik bir hastalık. Bizim aile yapımızda, genetiğimizde böyle bir testler yapıldı ama bizim genimizde çıkmadı. Bir çocuğumuz daha var. Allah'a çok şükür o sağlıklı bir oğlumuz var. Fatma Zehra'mız bu şekilde. Dediğimiz gibi gözlerinde mavi sklerası var. Ondan sonra bir sefer operasyon geçirdi. Kolunun dirseği çıkıktı. Onu yerine getirdik. Getirdiler hocalar. Aynı şekilde kolunda kırık yaşadı. Kolu tekrar bir operasyon daha istiyor. Ama onu ilerleyen zamanlarda düşündüğümüz için bundan bahsetmeye gerek duymuyoruz. Ama bacakları için gerekli bir operasyon var. Muhakkak ki çivi operasyonu gerekli oluyor. Yani yapan profesörler var. Bilginize sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.